Cumhuriyet ve demokrasi ayrılmaz iki biri doğru.
Bunlardan biri de.
Cumhuriyet bir rejimdir.
Var.
Demokrasi var diyebiliyoruz. Tolga, nasılsın?
Hilmi. Abi iyiyim. Okul biraz ağırlaştı.
Mühendislik okuyorsun yani.
Evet, birazcık.
Zor. Ya ben felsefe okudum.
<laughs>
Bize şey diyorlar yani yata yata bitiyor. Yani bitiyormuş. Şimdi bugün demokrasi kelimesini konuşacağız. Çokça da karıştırılan cumhuriyet kelimesiyle de arasındaki farkı anlatacağım. Peki Tolga, demokrasiyi biliyor musun?
Yani demokrasi deyince insanın aklına gelen şey oy kullanmak olur. Peki demokrasi böyle bir şey değil mi?
Demokrasi Antik Yunanca'dan geliyor. Köken olarak demos ve kratos kelimelerinin birleşimi demek. Demos halk demek. Kratos God of War'dan da bildiğim güçten geliyor. Halkın gücü demokrasi. Demos kratia, demos kratos. Ne demek? Halkın gücü demek. Özellikle Atina'da demokrasi var diyorlar. Tabi Atina demokrasi çok farklı. Orada ne yapıyor insanlar? Yetişkin erkek ve Atinalı olmak kaydıyla. Yani kadınlar, köleler ve Atina'nın dışından gelen diğer yabancılar katılamıyor. Onlar oturuyorlar. Abi ne yapalım, savaşa mı gidelim, gitmeyelim mi diye tartışıyorlar. Bu da demokrasi oluyor. Halk kendi karar veriyor orada. Cumhuriyet de Arapça kökenli. Cumhur kelimesi halk demek yani. Halk, topluluk demek. İyet de Arapçada lıklık, o isim yapma, bir isme soyut bir anlam kazandırma için kullanılan bir şey. Hür, hürriyet. Hür, özgür demek. Hür, hürriyet, özgürlük demek. Şimdi mecbur, mecburiyet. Zorunlu, mecburiyet, zorunluluk. Republic kelimesinin çevirisi olarak kullanılıyor. Republic nereden geliyor? Latinceden geliyor. Res, İngilizce'de case, affair, matter dediğimiz. Yani işte mesele, dava, konu, konusu. Public de halk demek. Republic ya da Respublic de Latince kökenli public affair, public matter, halkı ilgilendiren konu demektir. İnsanlar da Cumhuriyet'te ne yapar? Özellikle Roma'da halkın önünde tartışır. Orada halk seçmiyor yani. Aradaki farklardan biri de o. Kimler? Konsüller var, komutanlar var. Onlar zaten bunu tartışıyor. Cumhuriyet, herkesin söz sahibi olması gerekmiyor Cumhuriyet. Cumhuriyet tek kişinin söz sahibi olduğu yönetimde ya da bir zümrenin. Tek kişi zaten monark oluyor, monarşi. Çok kişi de örnek veriyorum oligarklar, yani toprak sahipleri, yani oligarşinin olmadığı bir yönetim biçimidir, bir rejimdir. Demokrasi bir rejim değildir, bunun bir işleme biçimidir. Mesela İngiltere cumhuriyet değil. Hala krallık var, demokrasi var diyebiliyoruz İngiltere'de. Ama cumhuriyet diyemiyoruz. Başka bir örnek, tersine bir örnek. Sovyetler Cumhuriyeti de mesela cumhuriyettir ama demokrasi var mıdır, yok mudur tartışılır. Genelde liberaller Sovyetlerin demokrat olmadığı yönünde. Baas Partisi'nin iktidarda olduğu, Arap Baharı'nda devrilen iktidarlar da cumhuriyettir ama demokrat çok değildir. Mesela demokrasi ile cumhuriyet arasındaki en büyük farklardan biri, Türkiye'de biliyorsun darbeler oldu. Darbe yapanların mottosu genelde cumhuriyet elden gidiyor, rejim elden gidiyordur. Cumhuriyeti korumak adına, bunu tırnak içinde söylüyorum. Yani işte nasıl bir korumaksa yani iktidara el koyarlar. Burada ne olur? Tabii ki de demokrasi sekteye uğrar, demokrasiye ara verilir. Orada şöyle bir şey var. Demokrasi cumhuriyet adına vazgeçilebilir denir. Vazgeçilebilir mi, geçilemez mi bilemem. Bir de demokrasi ile ilgili şöyle bir sıkıntı vardır. Zizek gibi bazı filozoflar kahrolsun demokrasi gibi sloganlar atmaya meyillidirler. Ama burada eleştirilen demokrasi sandık demokrasi. Ne? Temsili demokrasi. Ben yönetimde söz sahibi olamam. Yani Türkiye'de seksen milyon kişi var. seksen milyonun seksen, hani bunun bazı kısmı çocuklar bunlar falan filan derken yaklaşık elli milyon kırk milyonluk bir seçmen var değil mi? Yani seçimde oy kullanabilen. Bu otuz milyon kırk milyonun tamam direkt yönetime katılması çok zor. Bunlar kendi doğrudan yönetimde olan haklarından vazgeçip temsil atıyorlar. yirminci yüzyılın sonlarına doğru Sovyetler Birliği yıkıldıktan sonra Marksist ideolojilerin bir kısmı sosyal demokrat ideolojilere çıkar. Mesela radikal demokrasi çıkar bunlardan biri. Orada bu demokrasi bize yetmiyor. Biz bu demokraside sıkıntı yaşıyoruz. Bunu açmak lazım der. Nasıl mesela? İşte apartmanda temsilci seçiyorsun. Onlar mahallede temsilci seçiyor. Mahalledekiler işte daha büyük bir semtte seçiyor. Onlar ilçede seçiyor. Derken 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 mahallede ortaya atılan fikirler bir anda seksen bir ilden gelen temsilcilerin toplandığı meclise tartışılabilir oluyor. Bu sefer her bir kişi yönetime doğrudan müdahale etmiş oluyor tarzında yerel yönetimleri güçlendirerek ileri demokrasi. O yüzden senin dediğin demokrasi gerçekten demokrasi değil. Tabii şu soru çok önemli. Cumhuriyet ve demokrasi ayrılmaz ikili midir? Bilemiyorum. Yani birbiriyle böyle çift edilebilir, değişebilir midir? Hangisi daha değerlidir tartışması farklı bir tartışma. Görüşürüz o zaman. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Yani
Çok teşekkür ederim.